Bugün burada toplanmamızın vesilesiyle bu güzel eczanemizin açılışını yapacağız inşallah. Kurdelemizi kesmeden evvel duamızla bu kurdelelerimizi keserek açılışımızı yapalım inşallah. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Vafu anna ya Kerim, vafu anna ya Rahim. Vağfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ey bizi ve mevcudatı yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bizleri nice nimetleri bahşeden, bizleri imanla, İslam'la müşerref eyleyen Yüce Rabbimiz, sana hamdimizi, şükrümüzü ve niyazımızı arz ediyoruz. Dualarımızı dergâh-ı uluhiyetinde kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, ellerimizi açtık semana, senin rahmetine, mağfiretine, affına sığınıyoruz. Dualarımızı sana yöneltiyoruz. Dualarımızı fetekabbeleha rabbuha bi kabulün hasenin ayeti kerimesinin mucibince en güzel şekliyle kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Ey kapılar açan Allah'ım, bize hayırlı kapılar aç. Ey merhametlerin en merhametlisi, bize helal ve temiz rızıklar ihsan eyle. Rızkımızı genişlet, rızık verenlerin en hayırlısı sensin. İlahi ya Rabbi, bu açılış merasiminde ellerimizi açtık, huzuruna geldik. Okunan aşırı şerifi, tilavet olunan Kur'an-ı Hakim'i şimdiden kabul eyle ya Rabbel Alemin. Ya İlahel Alemin, seni Rahim, Gafur biliyoruz. Rahmet ve mağfiret isminle bizlere merhamet eyle ya Rabbel Alemin. Ya İlahel Alemin, bizleri açlıktan, kıtlıktan, yoksulluktan koru. Her türlü afetlere karşı muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, Yüce ki Kur'an-ı Kerim'inde buyurdun, İnsanın eline ancak çalışmasının karşılığı geçer ilahi fermanına uyarak, hayırlı hizmetlere vesile olması niyet ve temennisiyle bu açılışı yapıyoruz. Bu teşebbüs ve faaliyeti hayırlı, bereketli ve devamlı eyle ya Rabbel Alemin. Ya İlahel Alemin, girişim sahiplerinin niyet ve gayretlerini mübarek kıl. Bu iş yerinde çalışacak, emek sarf edecek kimseleri her türlü kaza ve belada muhafaza eyle ya Rabbi. Verimli ve gayretli olmalarını insan eyle ya Rabbel Alemin. Hayırlı faaliyet, hizmet ve kazançlara vesile olmasını ikram eyle ya İlahel Alemin. Her türlü kötülüklerden, fesada uğramaktan, hile ve art niyetlerden, zarardan, fitnelerden, fesat, haset ve kıskançlıktan koru ya Rabbel Alemin. Ya İlahel Alemin.
Halis niyetle atılan bu adımları boşa çıkartma ya Rabbi. Dünya ve ahiret mutluluğuna vesileyle ya Rabbi. Hayırlı iş ve kazançlar elde etmeyi, bolluk ve bereketlere ulaşmayı ihsan eyle ya Rabbel Alemin. Her iki cihanda huzur ve saadet nasip eyle. Sözlerimin yalandan, iftiradan, kalplerimizi fitne ve fesattan muhafaza eyle ya Rabbi. İşlerimizde doğru ve dürüst olmayı, amellerimizde hak ve adalete uymayı nasip eyle ya Rabbi. Bu mekan sahibinin vücuduna sıhhat ve afiyet, sözlerinde sabır, sebat ve sadakat, işlerinde herkese karşı emin ve itimatlı eyle ya Rabbi. Bu mekan sahibine hayırlı işler, hayırlı müşteriler, hayırlı rızıklar ve bol bereketler ihsan eyle ya Rabbi. Müşterilerine karşı daima saygılı işlerinde isabetli olmayı başarıyla eyle ya Rabbi. Kendisine ve cümlemizi hiçbir zaman Allah'ın emirlerinden, Peygamberimizin sünnetinden ayırma ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, bizlere lütuf ve ikramına mazhar eyle. Bizlere dünyada temiz, güzel ve helal rızıklar ihsan eyle. Kalplerimizi güzel ahlakla tenvir ve tezyin eyle. Bizleri iki cihanda aziz, mesut ve bahtiyar eyle. Hayırların fethi, şerlerin defi için, dualarımızın kabulü için ve bilhassa Allah rızası için. Lillahi Teala'l Fatiha. Evet.
Değerli hocam, teşekkür ediyorum.
Allah mübarek eylesin inşallah.
Allah razı olsun. Mesajı kim gönderdi bu dua mesajını? Maşallah çok.
Yok, ben yazdım şeyde.
Siz kendinize gönderdiniz. Allah razı olsun. Değerli imamımız çok güzel dua etti. Ben de bir iki cümle söyleyeyim. Şeyda hanımefendiye hayırlı ve uğurlu olsun. Hastamız az olsun, kazancımız bol olsun efendim. İlaçlarımız şifa olsun. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Ben de bu yeni hayata atılan meslektaşıma ömür boyu sağlıklı, sıhhatli bir e, ömür dilerim, diliyorum. Kendisine de e, yeni heyecanından dolayı ben de heyecanlıyım bir meslektaşın yanında böyle durmaktan. Evet, ben bile heyecanlandım. E, kendisine her konuda da destek olacağız. İnşallah hep beraber hayırlı uğurlu olsun tekrar.
Ben buradayım şu an.